Arkadaşlar merhabalar. Şu anda iki bin altı yüz otuz dokuz kupadayım. Dünyada tam ilk bin içerisindeyim. Yani maalesef biraz kupa düştük. Bundan dolayı biraz üzgünüm. Ancak toparlamayı hedefliyorum. Vakit kaybetmeden maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. One Man geldi. Hadi bakalım. Bol şans. Evet. Türk bir arkadaşımız. Kendisiyle karşılaştığıma sevindim. Hemen şöyle şifacıya atalım. Direkt goleme çıktı. Toplayıcım olsa iyiydi aslında. Yani şimdi rakibimiz çarpmasını harcadığı için cehennem ejderi iş yapabilir. Gece ayısını tersten bastı. Yani bu hamlesini çok anlayamadım açıkçası. Ama oduncu atacağım ona. Hava kartımız kalsın, şu anda önemli. Hemen bir ona öldürmesi iyi olmadı. Tamam. Yine de bizimki alır. Varili atmama bile gerek yoktu. Neyse. Aslında ben burada şunu tercih ederdim. Eğer ki elimde olsaydı rakip golem attığında toplayıcı dikerdim. Golem gelene kadar iksir kazanırdık. Hani kuleyi kaybetsek bile sonrasında bizim için bir avantaj olabilirdi. Biraz böyle ortaya çekiyorum ki iki kuleyi aktif edelim. Ama mini Pekka'dan hasar yiyeceğiz kesin. Tamam. Şimdi bombacı attı. Ya bombacı tek başına bir şey atmama bile gerek yok aslında. Tamam. Toplayıcı dikelim. Önüne golem atabilir diyecektim. Beklemiyordum. Aslına bakarsanız e, bu hamleyi. Tamam. Orayı bırakıyorum arkadaşlar diyecektim. Bir saldırıyla karşı karşıyayız şu anda. Tamam. Ben önden gideceğim ya. Buranın önünden bırakıyorum. Mini Pekka oraya alsın. E, Mega Minyon'a dikkat etmemiz lazım. Mega Minyon çarpmayla kartlarımız etkisiz hale getirilmek istenebilir. Kasırgayı da tutuyorum elimde Mega Minyon'a karşı. Güzel. Cehennem Ejderi'nin şarjı çok iyi doldu. Şurayı bir alsak süper olacak. Güzel.
Şimdi. Yalnız ne yaptın? Alır orayı. Eyvah. Bir an yani kendisinin hamlesine üzüldüm. Ne oluyor? Bu evrimli bombacısı olabilir bu arada. Dikkat edelim buraya. Burayı zaten savunursak üç tacı şey hani ikinci tacı savunuruz. Orada birçok kartımız var. Evet, oduncu da desteğe gitti. Burada zehir gelebilir. Aynen. Hemen şöyle bir şifacı atıyorum. Arkadan bir mega minyon yiyebiliriz. Hemen şu şekilde bir saldırı yapabiliriz aslında. Ama ben yine her türlü kasırgayı da elimde tutmak istiyorum. Çünkü <laughs> aynen bu hamle gelecek. İyi oyunda. Yani neden bol şans dedin ki? Neyse, bir şey demeyeceğim. Kendin bilirsin. <laughs> Yani üzüldüm bol şans demesine. Şansa yendin anlamında dedi. Can sağ olsun Bomben. Türk bu arada. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. Hadi bakalım. Evet, abilerimiz, abim de yurttaki çöpleri topluyor şu anda. Abim dedim de öz abim değil bu arada. Bir gün böyle bir şey demiştim bir videomda. Birisi gerçekten öz abim falan, öz abim yok arkadaşlar. Ben en büyük çocuğum. Evet, Pekka geldi. Tam da cehennem ejderimizi harcadığımız anda geldi. Evet, zor bir savunma olacak. Şifacı da yok elimizde. Tersten koçbaşı falan yiyebiliriz, severler. Tamam, şöyle yapalım. Gider mi oraya? Gitti. Vur ona. Çok güzel. O elektroyu orada almamız çok iyi oldu. Güzel bir savunma gerçekleştirdik bu arada. Ee, yani aynı zamanda cehennem ejderi de olmadan savunduğumuz için ekstra güzel oldu. Oduncuyu elimde tutuyorum. Koçbaşı falan olabilir. Evet, koçbaşı varmış zaten. Güzel geldi. Yani orada özellikle minyonlar çok can yakacak. Yani sırf minyonlarla vurdu oraya. Hayalet çok önemsizdi de. Minyonlar iyi vurdu. Ne yapalım? Şimdi buna elektro atabilir. Varil de atabilir. Hemen şöyle bir varil yetiş oğlum. Güzel. Arkadaşlar buna atacağım ya.
Tam iki kat iksir olduğumuzda çıkalım çünkü. Bir toplayıcı daha dikmek bu anlamda zaman kaybı olur. Zaten iki kat iksire giriyoruz. Bir tane toplayıcımız var. Evrimlerimiz de var. Bunu savunacağım ama. Savunmasa mıydım? Biraz bakın burada mesela savunmalı mıyım? Savunmalı, savunmamalı mıydım? Biraz düşünceliyim. Açık söyleyeyim. Elektro vur. Şifacı vurmadın. Neyse. Güzel şarjda oldu. Ama cehennem öldü. Neyse varili falan aldı. Kuleye de vurdu. Çok güzel. Evet, ikidir evrimli cehennem. Güzel işler çıkarıyor. Toplayıcıyı ben yine ortaya dikiyorum. Dizel bas hamlesi olarak. Güzel. Kudurma. Kudurma. Kaybettik. Evet, otuz üç kupayı buradan hemen kaptık. Evet. Tam iki bin yedi yüz olduk. Yani, yani ne iyiyiz ne kötüyüz arkadaşlar. Şimdi hani dünyada kaçıncı sıradayız? yedi yüz doksan yedi. Yani şimdi tamam ilk binde olmayı seviyorum ama bugün ilk beş yüzün de içerisindeydim. Hatta dört yüz yirmilerde falandım. Oradan düştüm. Biraz canım sıkkın zaten. Evet, bu adam da Pekka'cı bu arada. Bu adam da Pekka oynuyor. Evet, ilk maç Golem, ikinci maç Pekka, üçüncü maç da Pekka. Bununla daha önce oynamıştık. Bunu yenmiştim, kudurmuştu. Elektro ruh. Elektro ruh var mıydı o destede acaba? Şimdi biraz bekliyorum. Evet. Adam da bekletmedi tabi mantıken. Varili de atalım madem. Şimdi orada iksir beklettiğimi biliyorum. Neden beklettim? Ana kuleyi belki açarım diye hayal etti. Çünkü bu adamlar ana kule açmak gerçekten, e, çok çok iş yapar. Şuna bak, köprüden şey attı ya. Lan ne adamsın. Ne yaptı bu? Niye maçı bıraktı? Yani, e, çünkü arkadaşlar benim ne kadar harika efsanevi bir oyuncu olduğumu gördü ve kaybedeceğini anladı. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar biz bu adamla çok oynadık ve hiçbirinde de beni yenemedi. Hani çünkü bilmiyorum, hani bu adamı hep yeniyorum. Bu şekilde bir hamle yapacağını da beklemiyordum ama hani bu adamla çok karşılaştık. Belki on defa. dokuzunda ben yendim. Aynen, bir kere beni yendiğini hatırlıyorum ama net yedi sekiz defa bu adamı yenmişimdir. Adam en sonunda süt adamdan korktu ve kaçtı. Evet, güzel.
Kafa topunda da böyle korkup kaçınca üç sıfırlık ye- e, galibiyet oluyordu mesela bir oyundan çıkınca işte e, rakibin senden korkup kaçtı falan diyordu. Oynardık eskiden. Clash Royale yoktu. Mutluyduk o zaman ya kafa topu oynadığımızda. Bu kadar sinir etmiyordu ama onda da yine pay to win falan vardı. Böyle e, daha büyük kafalar daha büyük paralı falandı yani. Lan parasız oyun yok. Arkadaşlar yemin ederim çok şanslıyım. Biraz önce e, kendiliğinden oyundan attı beni lanet olası oyun ama Alezanzo kardeşim çok büyük adamsın. E, kart atmamış. <laughs> İlk on saniye kart atsa maçı alacak ama haberi yok. <laughs> Güzel. Ya bu oyunu güncelleme getiriyorlar, böyle oluyor sonra valla. Ne oynuyor bu? Bir şöyle bir varil atalım. Şu an bir golem hissiyatı aldım. Allah kahretsin seni. Şimdi arkadaşlar iksir golemini goleme benzeten arkadaşlara anlatacağım bir şeyler ama neyse şimdi değil. Maç bitiminde anlatırım. Neden iksir golemi ile golem isim olarak çok benzer ama ayrı dünyaların insanı anlatacağım. Şu şifacı bir ölseydi iyiydi. Kule niye vuruyor? Elektro ejderha. Valla orayı kaybetmezsek çok iyi olur biliyor musunuz? Çok güzel ya. O, inanılmaz savunduk. Süper. Arkadaşlar aslında bence bu anlattık, anlatıldı şu an. İksir golemciler sürekli atak yapabilen oyuncular ama golemciler her zaman atak yapamazlar. İksir golem sürekli spam'a dayanır. Golem ise sabır, e, metanet. Yani daha nasıl anlatayım? İki kat iksiri bekleme, toplayıcı dikme, bakın adamda öyle bir şey yok. Direkt atıyor arkasına. Çünkü düşünmesi gerekmiyor. Ama bizim düşünmemiz gerekiyor yani. Yani ki bu yine fragman oldu anlattıklarım arasında da. Bu adamda acaba şey var mı? Kasırga. Tamam, arkadan bizimkilere de vurdu. Acil kasırga. Hadi lan. Hadi lan vurun oğlum. Adamsınız işte bu. İksir golemci gel oğlum buraya. Oradan bizim şeye çarpacak yalnız. O biraz canımı sıkmadı değil ama <laughs> elektro ejder. Arkadan keşişin arkasından nasıl vurdu öyle. Ağlama Alezenzo. Bak ilk on saniye hamle yapsaydın maçı kazanacaktın aslında da neyse. Farkında değil.
Oyundan atmıştı beni. Güzel. Şimdi arkadaşlar bakın, e, Golem sekiz iksirlik bir kart. İksir Golemi üç iksirlik bir kart. Şimdi üç iksirlik bir atak kartı olduğu için iksir golemciler sürekli atak yapabilen oyuncular. Ama Golem'de böyle bir durum yok. Hani her zaman Golem'de atak yapamazsınız. Golem'de atak yapmak için kule fedası yapmanız gerekiyor ama e, iksir golemcilerde böyle bir durum da yok. Yani üç iksiri atıp sonra öbür taraftan savunup yine atak yapabiliyorlar. Zaten bu kadar güçlü bir kart. Hani rakibe tabii iksir verdiği için zaten üç iksir. Yoksa üç iksir kesinlikle hak etmiyor. Yani yine de iksir vermesine rağmen daha fazla iksir harcattığı için ve sürekli atak yapabildiği için, arkası da böyle şifacıyla iyileştirilip öldürtülmediği için sevilmiyor iksir golemi zaten. Ama golemle dediğim gibi alakası yok. Çünkü bizim toplayıcı dikmemiz lazım. Kule fedası yapmamız lazım. İlk iki dakika zaten full savunmadayız. Neyse hadi bir maç daha girelim. Ben kaybedeceğim kesin yani. dörtte dört gidiyorum ya. Hani bir yerden benim kaybetmem lazım. Elsa doksan üç. Indo C R Holik. Evet, Endonezyalı olduğunu gösterdi buradan da. Evet, Jakarta'ya selamlar. Jakarta'daki takipçilerime selamlar bu arada. Ee, beni çok seviyorlarmış. Ben de onları çok seviyorum. Arkadaşlar mesela Endonezya'da Java Adası vardır. Ee, Java Adası'nda da zaten Endonezya'nın başkenti bulunur, Jakarta. Java Adası dünyadaki en kalabalık nüfusa sahip adadır. yüz elli milyon insan yaşar. Endonezya'nın nüfusu iki yüz milyonun üzerinde diye biliyorum. Dünyada zaten en fazla Müslümanın yaşadığı e, ülke de Endonezya zaten. E, tek başına Java Adası'nda yüz elli milyon insan yaşıyor. Başkent de orada zaten. Ki Endonezya zaten bir ada ülkesi. Türkiye ile de oldukça benzer tarafları var. Yani en başta mesela deprem ülkesi olmamız. iki bin dörtte herhalde e, Endonezya'da dokuzun üzerinde bir deprem olmuştu. Hatta o depremdeki artçılar altı yıl boyunca sürmeye devam etmiş. Yani altı Şubat depremini geçebilecek nadir depremlerden birisi dünyada. O şifacı ölmesin ya. Ama şu an ölecek. Yani en azından kule orada şifacıya vuracağı için e, elektro ejderimiz hayatta kalacak. Ben hatta oduncuyu da atıyorum şu an. Çok güzel. Alın orayı. Uğraştırmayın bizi. Çok güzel. Güzel. Çok iyi oldu bu arada. Minyonlar gitseydi e, şeyin arkasından, barbarların arkasından, barbarın arkasından bayağı bize sıkıntı yaratacaktı derken evet şu an G G olduk. Oraya gitti. Neyse. Eyvah. Bir dur ya.
Maç niye bir anda böyle oldu? Dart mart bir şeyler gelebilir. Arkadaşlar atağa da çıkamıyorum. Sinir oldum. Ortadan girebilir rakibimiz. Belliydi bunu yapacağı zaten. Ha, ikinciyi vurma ya. <laughs> İkinciyi vurma. Oraya da cehennem attım. Ondan mı gitti diye düşünüyorum. Hani cehennem at... Çok mu konuşmaya daldık acaba? Rehavete de kapılmış olabilirim. Bilmiyorum. Ama ben kesin bir maç kaybediyorum yani. Böyle hani benim ruhuma işlemiş arkadaşlar. Videoda kesin bir maç kaybedeceğim. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün beşte dört yaptık. Yine de güzel galibiyetler aldığımızı düşünüyorum. Ee, Golem yendik. Bir tane Türk'le karşılaştık. Sonrasında iki Pekkacı yendik. İksir Golemci yendik. Güzel eşleşmelerle oynadık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İlk bin içerisindeyiz ama yani hedefim daha da yukarıya çıkmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.